Açıklanan kar rakamları video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Koç Holding'in, Kardemir'in, Doğan Holding'in ve Migros'un açıklanan 3. çeyrek bilançolarından bahsedeceğim. İlk şirketimiz olan Koç Holding'le başlayacak olursak, Koç Holding 2025'in 3. çeyreğinde 7 milyar 650 milyon TL net kar açıkladı. Geçen yılın aynı döneminde 4.4 milyar TL net zarar vardı. Yani ciddi bir toparlanma söz konusu burada. Ancak bu rakam piyasa beklentisi olan 8.7 milyar TL'nin biraz altında kaldı. Bu çeyrekte enerji, dayanıklı tüketim ve finansman segmentleri net karı yukarı çekenler arasındaydı. Otomotiv tarafındaki karlılıktaki toparlanmayı da biraz sınırlamış görünüyor. Enflasyon muhasebesi etkisiyle tablo oldukça farklılaşmış durumda. Holding 2025 yılının 3. çeyreğinde 608 milyon TL parasal kazanç kaydederken geçen yılın aynı döneminde 9.6 milyar TL parasal kayıp yazmıştı. Yani enflasyon etkisi bu yıl karlılığı desteklemiş durumda. Finans segmentinde de benzer bir tablo var. Geçen yıl 7 milyar TL parasal zarar açıklanırken bu çeyrekte zarar 4 milyar TL'ye gerilemiş durumda. Ancak çeyreklik bazda bakıldığında parasal kayıplar hala enflasyonun biraz üzerinde. Yılın ilk 9 aylık dönemine bakacak olursak, otomotiv ve dayanıklı tüketim segmentlerindeki zayıflık nedeniyle kombine faaliyet karı %22 daralmış durumda. Tek seferlik gelirleri bizler hariç tuttuğumuzda bu daralma %7 seviyesinde görülüyor. Enerji ve beyaz eşya tarafındaki yavaşlama da kombine satışları aşağı çekmiş. Satışlar 2025 yılının ilk 9 ayında reel olarak %6 gerilemiş, 3.23 milyar TL'ye inmiş durumda. Kısacası operasyonel anlamda tablo karışık duruyor. Bazı segmentler güçlü, bazıları hala baskı altında ama genel çerçevede holding zarardan kâra dönmeyi başarmış. Sola tarafta ise tablo daha dengeli. Holdingin net nakit pozisyonu 874 milyon dolar. Bir önceki çeyreğe göre burada hafif bir artış göstermiş durumda. 2025 yılının ikinci çeyreğinde 857 milyon dolar olarak kaydedilmişti. Üstelik bu rakam son çeyrekte alınan 290 milyon dolarlık Froto ve EYAŞ temettüleri ne dahil edilmedi. Yani bu rakamda bunlar dahil değil. Toplam nakdin yaklaşık %68'de döviz cinsinden. Tabii bu da bilanço esnekliği açısından önemli bir avantajla sağlıyor. Toparlayacak olursak Koç Holding hissesi şu anda net aktif değerine göre %38 iskonto ile işlem görüyor. Bu oran son bir yıllık ortalaması olan %33'ün ve 3 yıllık ortalaması olan %31'in üzerinde. Yani hisse tarihsel ortalamalarına göre biraz daha iskontolu duruyor. Ayrıca halka açık iştiraklerine göre de %26 iskonto ile işlem görüyor. Koç Holding'in bilançosu zarardan kâra dönen dengeli ama temkinli bir görünüm sunuyor bizlere. Operasyonel tarafta hala baskı unsurları olsa da parasal kayıpların aslında azalması ve döviz pozisyonlarındaki sağlamlık pozitif faktörler arasında.
Bu yüzden de bu bilanço sonrası bizler piyasadan bir tepki beklemiyoruz. Ancak orta vadede iskontolu değerleme hisse için destekleyici bir hikaye yaratmaya da devam edecektir. Diğer bir şirketimiz olan Kardemir'e geçecek olursak, Kardemir 2025'in 3. çeyreğinde 682 milyon TL net zarar açıkladı. Rakam bizim 420 milyon TL net kar beklentimizin ve piyasanın da 166 milyon TL zarar tahmininin altında kaldı. Yani sonuç beklentilerin altında geldi de diyebiliyoruz. Ancak geçen yıl aynı dönemde 1.29 milyar TL'lik zarara kıyasla tablo belirgin şekilde de iyileşmiş durumda. Bu toparlamanın temel nedenine baktığımızda operasyonel marjlardaki artış, yani şirketin çelik fiyatlarındaki baskıya rağmen verimlilikte iyileşme sağlaması. Yine de kur farkı giderleri beklentimizin üzerinde gerçekleştiği için net kar tarafı zayıf kaldı. Üretim cephesine bakarsak Kardemir'in sıvı çelik üretimi 648 bin ton ile geçen yılın %5 altında. Kapasite kullanım oranı ise %74, yani geçen yılki %78'in biraz gerisinde. Satış hacmi %2 azalışla 643 bin ton olduğunu da görüyoruz. Net satış gelirleri ise %17 düşüşle 16.1 milyar TL seviyesine gerçekleşti. Bunda hem fiyatlardaki gerileme hem de yatay hacmin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ton başına ortalama ciroda 602 dolar, yani geçen yılın 661 dolarından biraz daha aşağıda. Ama işin güzel tarafı şu ki ton başına karlılık belirgin şekilde toparlanmış durumda. Kardemir'in brüt karı yıllık %114 artarak 1.47 milyar TL'ye çıkmış. Brüt kar marjı da %9.1'e yükselmiş. Geçen yıl %3,5 seviyesindeydi. FAVÖK tarafı da aynı şekilde güçlü. 1.78 milyar TL ile yıllık %75'lik bir artış kaydetmiş. FAVÖK marjı ise %11.1'e çıkmış. Tabii bu da geçen yıl neredeyse iki katı anlamını taşıyor. Yani ton başına FAVÖK 67 dolar. Tabii bu rakamda hem ikinci çeyrek olan 50 doların hem de geçen yılki 36 doların üzerinde bir seviyede. Operasyonel nakit akışına da bakalım. Orada da toparlanmaya devam ettiğini görüyoruz. Geçen yıl negatif 588 milyon TL olan serbest nakit akışı bu çeyrekte pozitif 782 milyon TL'ye dönmüş durumda. Net borçta da hafif gerileme var. 7.25 milyar TL'ye indiğini gördük. Sonuç olarak Kardemir'in operasyonel performansı güçlü, nakit yaratımı toparlanıyor ama kur farkı giderleri net karı sınırlamış durumda. Bu nedenle de bizler açıkçası ciddi bir tepki beklemeyiz. Kardemir için 37 liralık hedef fiyatımızı ve al tavsiyemizi koruyoruz.
Hisse 2025 tahminlerine göre 6,5 FD FAVÖK, 2026 tahminlerine göre ise 5,1 FD FAVÖK çarpanıyla yurt dışı benzerlerine kıyasla da %10 ila %12 arasında iskonto ile işlem görüyor. Diğer şirketimize geçelim. Doğan Holding'le devam ediyoruz. Doğan Holding 2025 yılının 3. çeyreğinde 127 milyon TL net kar açıkladı. Rakama baktığımızda geçen yılın aynı dönemindeki 1 milyar 365 milyon TL'ye göre %91'lik bir düşüş anlamını taşıyor. Yani karlılık tarafında oldukça zayıf bir tablo var. Bu sert gerilemenin ana nedeni ise artan finansman giderleri ve kaydedilen parasal kayıpların olduğunu gördük. Yani operasyonel tarafta fena bir tablo yokken finansal kalemlerdeki yük karı aşağı çekmiş durumda. Konsolide gelirlerde %24'lük bir düşüş var. 22 milyar TL seviyesinde ama dikkat çekici nokta şu ki FAVÖK 2 milyar TL'ye ulaşmış. Çeyreksel bazda %29'luk bir artış var. FAVÖK marjı da 390 baz puan iyileşmiş. Yani operasyonel verimlilikte toparlanmanın sürdüğünü görüyoruz. Segment bazında bakarsak tablo karışık duruyor. Finans yani Happy Sigorta, elektronik yani Karel ve enerji yani Galata Wind tarafında büyüme görülürken sanayi tarafındaki Sesta ve otomobil tarafındaki Doğan Trend zayıf kalmış durumda. Karlılık tarafında ise finans, enerji ve sanayi segmentleri pozitif ama otomotiv ve elektronik tarafı sonuçları aşağı çekmiş. Yeni faaliyetlere başlayan madencilik kolu Gümüştaş Madencilik ise önemli bir katkı sağlamış. 1.4 milyar TL gelir ve 622 milyon TL net kar üretmiş. Bu performans özellikle de yüksek emtia fiyatları sayesinde geldiğini de söyleyebiliyoruz. Konsolide bazda gruba baktığımızda bu çeyrekte 3 milyon TL parasal zarar kaydettiğini görüyoruz. Geçen yılın aynı döneminde 212 milyon TL parasal kazanç vardı. Yani enflasyon muhasebesi bu dönem karlılığı ters yönde etkilemiş durumda. Yılın ilk 9 ayında satışlar %15 reel düşüşle 67 milyar TL seviyesinde. Tabii bu düşüşün ana nedeni de otomotiv segmenti. Özellikle Doğan Trend Otomotiv'in zayıf performansı. Ama bu segment hariç tuttuğumuzda da holdingin gelirlerinin %9 arttığını görüyoruz. Tabii bu da bir önemli ayrıntı. Sol tarafta ise holdingin net nakit pozisyonu ikinci çeyrekte 662 milyon dolardan 617 milyon dolara gerileme kaydetmiş. Bu azalışın nedeni de temettü ödemeleri ve iştiraklere yapılan sermaye katkılarından kaynaklanmış. Toparlayacak olursak Doğan Holding hisseleri şu anda net aktif değerine göre %50 iskonto ile işlem görüyor. Bu oran son bir yıllık ortalaması olan %53'ün biraz altında, yani hisse hala tarihsel ortalamasına yakın seviyelerde diyebiliyoruz. Şirket yıl sonu beklentilerini koruyor. Gelir ve FAVÖK büyümesini enflasyona paralel olmasını, dolar bazında net aktif değerine göre ise %5 ila %10 artmasını bekliyor. İştirak bazında da hedefleri var. Burada da Galata Wind için %70 ila %75 aralığında FAVÖK marjı, madencilik tarafı için de %25 ila %30 aralığında bir FAVÖK marjı bekliyor. Kısacası Doğan Holding'in bu çeyrekteki operasyonel toparlanması olduğunu söyleyebiliriz. Ama parasal kayıp ve finansman yükü karlılığı baskılamış durumda. Hafif olumsuz bir tabloyla karşılaştığımızı düşünüyoruz. Ancak orta vadede madencilik ve enerji tarafındaki büyüme hikayesi holdingin değerlemelerini desteklemeye de devam edecektir. Son şirketimiz olan Migros'la devam edecek olursak, Migros 2025 yılının 3. çeyreğinde hem satış hem de karlılık tarafında güçlü sonuçlar açıkladı. Şirketin gelirleri yıllık olarak %44 artışla 104 milyar TL'ye ulaştı. 9 aylık cirosu ise 270.8 milyar TL'ye çıktı. Yani hem hacim hem de fiyat tarafında büyüme devam ediyor. Brüt kar tarafı da bu dönemde hafif yatay kaldı ama FAVÖK marjı yükseldi. Migros'un FAVÖK marjı %10.8'e çıktı. Geçen yıl %10.6 kaydedilmişti. Tahakkuk eden faiz etkisi arındırıldığında ise marjlarda 80 baz puanlık net iyileşme olduğunu görüyoruz. Bu da şirketin operasyonel giderlerini çok iyi yönettiğini bizlere gösteriyor. Net kar tarafında ise tablo daha dengeli. Migros 3.3 milyar TL net kar açıkladı. Geçen yılın aynı seviyesinde, yani kar yatay seyretse de bu dönemde finansal gider artışına rağmen istikrar korunmuş diyerek de yorumlayalım. Mağaza açılışları ve online büyümeye baktığımızda dikkat çekici olduğunu görüyoruz. Şirketin yılın ilk 9 ayında 187 yeni mağaza açtığını, toplam mağaza sayısının artık 3730 olduğunu, online mağaza sayısının 1881'e ulaştığını ve online brüt işlem hacminin de %21'lik artışla 50 milyar TL'ye çıktığını söyleyebiliriz. Sipariş adedi de %12 yükseldi. 57 milyonun üzerine çıkmış oldu. Yani dijital kanal büyümesi güçlü şekilde devam ediyor. UMS 29'a göre, yani enflasyon muhasebesiyle de sonuçlara bakacak olursak net satışlar 106.9 milyar TL, reel bazda %7.6'lık bir artış var burada. Brüt marj %25.1, FAVÖK marjı ise %8.8'e çıkmış. FAVÖK 9.4 milyar TL ile beklentilerin belirgin üzerinde gelmiş. Bizler burada 8 milyar TL'lik bir beklentiye sahiptik. Tabii bu performansın arkasında da stok değer düşüklüğü düzeltilmesinin azalması, faiz oranlarının düşmesi ve operasyonel giderlerin kontrollü seyrinin olduğunu söylüyoruz.
Kısacası Migros enflasyonun yavaşladığı ortamda bile marjlarını büyütmeyi başarmış. Finansalların en güzel kısmı da güçlü nakit üretimi. Nakit dönüş süresi 3,5 gün iyileşmiş durumda. Serbest nakit akışı 7,6 milyar TL'ye çıkmış. Tek seferlik etki hariç. Net nakit pozisyonu 29,6 milyar TL'ye yükselmiş. Finansal borçlarda da %30'luk bir düşüş görüyoruz. Yani bilanço çok sağlıklı gözüküyor. Şirket beklentilerini de revize etti. Net satış büyüme hedefini %8 ila %10 aralığından %6 ila %7 aralığına çekti. Ancak FAVÖK marjı hedefini de %6'dan %6,5'a çıkardı. Yani daha az satış ama daha karlı bir büyüme öngördüğünü açıklamış oldu. Ve sürpriz Migros 650 milyon TL avans temettü açıklayarak 12 Kasım'da ödeme yapacağını da duyurmuş oldu. Bu da hisse başına 3,59 TL brüt temettüye denk geliyor. Genel tabloya baktığımızda Migros zor bir baz yılında ve enflasyonun yavaşladığı bir dönemde bile operasyonel karlılığını arttırdı, nakit akışını güçlendirdi ve hissedarlarına da temettü dağıtma kararı almış oldu. Bizler bu sonuçları pozitif olarak değerlendiriyoruz. Marj artışı, güçlü nakit akışı ve temettü açıklamasıyla Migros'un 3. çeyrek performansını gerçekten dikkat çekici bulduk. Sizler de detaylı şirket raporlarını İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.